Bu da bizim güçlü evladımız. Bugün cuma. Vallahi artık onun için dört kutu Sedopet aldım. Bir kutusunu bunda denedik. Şimdi biraz sakinleşmesini bekliyoruz. Biraz kendinden geçince bunu kucaklayıp direkt götüreceğiz. Bayıltıcı yok bugün. Pazartesi salı gelirim demişti. Biz de bunu da Sedopet'le denedik. Şimdi dinleniyor orada. İlacın daha da etkili olmasını için biz de üzerine gitmiyoruz. Bunu battaniyeye sarıp direkt götüreceğiz. Hatta bu küçük olduğu için direkt yuvaya tellerin içine koyacağız. Kocabaşların olduğu yere. O yüzden bekliyoruz başında. Havada yağmurlu. Sedopet verdik. Bu sakinleştirici, bayıltıcı olarak kullanılan. İnşallah götürebiliriz. Bu bizim güçlü beyimiz. Sedopet verdik. Bu tabi genç olduğu için açtı. Bir de kıyma aldık. Kıymanın içinde verdik güzelce. Yedi. Şimdi bunu bulutun, dumanın, güçlünün olduğu, kocabaşın olduğu yere götürüyoruz. Kayıtlarını yaptıktan sonra hemen direkt oraya koyacağız. İlacın etkisiyle sersem.
İyi mi?
Güzel güzel. Çok güzel.
Sen çek videolar devam ediyor.
Hadi bakalım. Evet. İnşallah bunu da hiç bayıltmadan götürmüş olacağız. Çok iyi olacak. Çok sevinçliyiz. Filiz ablayla birlikte yakaladık. Yağmurda hep çok ıslandık ama yatıyor canım benim. Bunlar bizim tazı ve güçlü. Oynuyorlar böyle akşamlar. Karnı doyunca oynuyorlar. Tazı, Beşiktaş, güçlü kankaydılar. Bu da bizim tazı kızımız. Prenses, bu kulağında küpe düşmüş. Bu Beşiktaş'ın hapis arkadaşı. Beşiktaş'ı yetmiş sekiz gün hapiste tutmuşlardı gereksiz yere. Hiçbir suçlaması yoktu, suçu yoktu. Sonra yetmiş sekiz gün sonra aldık. Tazı da onun yanındaydı. Onun hapis arkadaşıydı, kankasıydı, kardeşiydi. Onu da aldık. Onu da yolda gelirken gördüm. Ona da konserve verdim. O da bu ormanda yaşıyor. Ama bayağı şey,